Yeni bir video ile herkese selamlar. Ben Gizem. Kanalıma hoş geldiniz. Çok enerjik bir açılış yaptım. Çünkü Ekim ayındayız ve Ekim ayı Adana'da etkinlik ayıdır. Etkinliklerle dolu bir vloga başlıyoruz. Şimdi makyaj masamdayım ve beraber hazırlanacağız. Bugün doksanlar Partisi'ne gidiyoruz. Geçen vlogda bahsetmiştim. Kombinimin bazı parçalarında zaten aldığım parçaları göstermiştim. Onun üzerine zaten eklemeler yaptım. Şimdi beraber makyaj yapacağız ve daha sonra kombin yapıp artık dışarı çıkacağız. Ondan önce kuaföre gideceğim tabii ki. Bu arada sabah dışarıdaydım. İşlerim vardı. Onları hallettim. Geldim evdeki işleri şöyle bir toparladım. Yüzümde makyaj vardı. Aslında o makyajın üzerine tekrar makyaj yapacaktım ama komple yıkamak istedim. Çünkü birazcık araştırma yaptım tabii ki. Günlerdir bakıyorum nasıl makyaj yapabilirim diye. Aklımda böyle bir şeyler var. Makyajda kahverengi tonları hakimmiş ki ben çok severim kahverengi tonlarını zaten. Evet, şimdi dediğim gibi cildimi bayağı bir yıkadım. Şu anda kuru. Önce bir makyaja hazırlayacağım hızlı bir şekilde. Makyaj hazırlık için L'Oreal'in Revitalift serisini kullanacağım. Göz için ve cilt için ve arkasından Avène'le de nemlendireceğim. Her zaman yaptığım gibi yani. Ama bol nemlendirmem lazım çünkü cildim çok kuru. Cildimi güzelce nemlendirdim. Şimdi cilt makyajına geçelim. Önce ben cilt makyajını yapıyorum. Böyle küçükte bir aynam var. Onu karşıma koydum bu arada. Ona bakarak yapıyorum. İnşallah ışık da yeterlidir. İki tane ürünü karıştırmayı düşünüyorum. Kiko'nun bu serisini göstermiştim size. Mermaid koleksiyonu. S P F elli içeriyor ama çok güzel bir rengi var. Bununla L'Oreal'i karıştıracağım şimdi. Infallible. Bu kaç numaraydı? yüz yirmi beş numara. Sadece bunu da sürebilirdim aslında ama hatta öyle mi yapsam? Şimdi S P F flash'ta patlayabilir. Öyle yapalım, vazgeçtim bundan. Sadece dümdüz Infallible kullanıyorum. Çok sürmedim kapatıcı da kullanacağım için. Benim için bu makyajda en büyük problem ışıltı kullanmamak olacak. Highlighter zaten kullanmıyoruz. Aynı zamanda gloss da kullanmayacağız. Böyle koyu bir kahverengi rujum var aslında ve mat. Bunu kullanabilirim. Fondötenimiz tamam. Şimdi kapatıcıya geçiyoruz. Yine M A C N W yirmi rengi bu arada bendeki. Kapatıcılığı, örtücülüğü çok güzel. Aydınlık bitişli. Sürekli dönüp dönüp alacağım kapatıcılar arasına kesinlikle girdi. Highlighter kullanmayacağız belki ama en azından sabitlemeyi pudra yerine highlighter'la yapabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle katlanma bölgelerine özellikle getiriyorum. Şöyle birazcık göz pınarıma da getirebilirim. Göz makyajından önce aslında bir kaşlarımı da yapayım ben. Ondan sonra göz makyajına geçelim. Kaşlarımı da biraz doldurdum ve taradım.
Şimdi Pastel'in şu nude paletiyle bakışıyorduk. Burada şöyle bir sürü kahverengi ton var. Herhangi bir kahverengiyi şimdi kullanacağım. Ve sadece şu katlanma bölgesi, crease bölgesi dediğimiz yere geçeceğim. Paletteki en koyu rengi kullanıyorum. Minicik bir değdirdim, deneyeceğim. Ay böyle dönem makyajları da yapamam ben ya. Gerçekten çok standart bir makyajım vardır normalde benim. Ve hep onu yaparım aslında ama hiç böyle farklı makyajlar denememişimdir. Şu crease bölgesine getirdim. Şöyle bir şey istiyorum. Yukarı taraf böyle çizgi şeklinde kahverengi olsun. Göz kapağını da tamamen kapatıcıyla temizleyeceğim. Oraya da böyle açık renkli bir far süreceğim. Şu Wet n Wild'ın concealer'ından birazcık fırçanın ucuna alıyorum. Göz kapağımı tamamen temizlemeye çalışacağım. Evet şöyle. Galiba oluyor. Diğer tarafı da yapıp geliyorum. Wet n Wild'ın şu paletini kullanıyorum. Yeni almıştım. Daha önce size şu rengini göstermiştim. Düğünde kullanmıştım bu rengi. Şimdi onun üzerinde kahverengi ışıltılı bir far var. Gümüş yansıması var. Ben seksenler doksanlar karışık yapıyorum galiba ya. Aynı fırçayı kullanayım, bence bir şey olmaz şu anda. Zaten kapatıcı vardı üzerinde. Bütün göz kapağıma bu ışıltılı farı geçiyorum. Oldu gibi ya, sevdim. Bakın şöyle yakınlaştırayım, size de göstereyim. Hatta ışığa da döneyim. Göz makyajım bu şekilde oldu. Gayet yeterli. Bir altlarını temizleyeceğim. Rimel süreceğim. Bolca rimel süreceğim şimdi. Böyle kriz bölgesi belirgin. Şimdi bir kahverengi ruj falan toparlayacağız gibi. Daha sonra hemen kombini de gösterip hızlı bir şekilde giyinip aşağıya kuaföre inmem lazım. Birkaç aksesuar aldım. Fular, büyük tokalar gibi. Hatta arka tarafta şu anda kombinin yanında duruyorlar. Şöyle büyük halka küpelerim var. Halka küpeleri takacağız beraber. Şu anki tek hedefim ışık gitmeden makyajı bitirmek. Bu arada M A C'in üstüne Wet n Wild geçtim concealer. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Elim ona gitti. Hızlı bir şekilde bunu dağıtayım yine tekrar. Bu arada gözümün içerisine bence kahverengi kalem çekelim. Çünkü biraz önce tekrar baktım. Bayağı kalem kullanılmış. Gözüme kalem çekeceğim ama çekerken şimdi hem yukarıya hem aşağıya getirmeye özen göstereceğim. Uzun süredir bunu yapmıyorum. İnşallah gözümü çıkartmam şimdi. Kendimi çok tuhaf hissediyorum. Uzun süredir göz kalemi çekmemiştim. Şimdi klasik Sephora Curl rimelimi sürüyorum. Sadece üst kirpiklere süreceğim. Alt kirpiklere getirmeyeceğim. Genelde öyle yapıyorum zaten. Kirpikler de okey gibi. Tekrar üzerinden geçer miyim bilmiyorum ama ben çok hafif şöyle bronzer geçeceğim ya, yine de çok hafif ama. Şimdi allığa geldik. Uçuk pembe bir allığım var. Sürer miyim bilmiyorum dedim ama bronzer sürünce bunu sürmeye karar verdim. Çünkü bronzerla birleştiririm diye düşündüm. Şöyle bakalım şimdi nasıl olacak. Şimdi şöyle bir ruj seçeneğimiz var. The Balm'ın mat serisinden bir tane rujdu. Geçen gün de denemiştim hatta.
Kullansam mı? Yani kullanmasam da aslında hiç dönem makyajı olmayacak. Çünkü bu tam çikolata kokuyor, hatta mat kahverengi bir ruj. Ben yine de bir dudağımı çerçeveleyeyim. Çünkü mat rujları süremiyorum. En azından çizgimi belli edeyim. Dudağımın dış çerçevesini yaptım. Ama tabii o görünmeyecek. Sadece üstünden gidebilmek için, çok mat olduğu için. Şimdi birazcık odaklanmam gerekiyor. Bir dakika. Biraz da aynaya yaklaşıyorum. Oradan da görünüyor zaten. Bakalım. Zamanında ben bunu almışım ve tüm dudağıma da böyle sürmüşüm. Vay be. Şu anda var ya, günlük hayatta asla süremem. Ay size bir şey söyleyeyim mi? Tamam, şimdi dönem makyajı olacak bence. Evet, rengimiz böyle. Çikolata kahve. Bence şimdi doksanlar oldu gibi. Küpeleri de takayım bir. Bence kıyafetle, saçla, fularla falan olacak. Nasıl oldu sizce? Ya birazcık dönem havası verdik gibi. Saçım için kuaföre ineceğiz zaten. Şu anda birazcık saçım temiz olduğu için kabardı. Kuaförde aklımda bir şey var. Onu yapacağım. Ama mutlaka şurayı böyle kaldırmam lazım falan. Şöyle bir şeyler. Benim çok içime sindi ya. Gözlüğü de son anda akıl ettim. Böyle mavi çerçeveli bir gözlük. Şöyle bir fular taktım. Çok yüksek bel ve bol paça bir pantolon. Bunu geçen vlogda göstermiştim zaten. Oversize bir kot ceket. Bunu da dün aldım. Son dakika buldum. Aslında başka bir çanta için gitmiştim ama bu da okey. Bence ayakkabımla da bayağı uydu. Şöyle bakın. İçime sindi. Bence güncel ve tatlı oldu. Evet, kombinim böyle. Şimdilik tamamım. Evde birkaç bir şeye bakmam lazım. Sonra hızlı bir şekilde kuaföre iniyorum. Belki kuaförde fön çektirmeyebilirim. Böyle jöleleyebilirim saçlarımı. Kocaman böyle kabarık olmasını istiyorum şimdi. Sonra taksi çağıracağım aşağıya ve öyle gideceğim. Araba Burak'ta. Burak da zaten birazcık geç gelecek ama mutlaka katılacak. Onun da kombini hazır. Rujum falan da fena olmadı ya. Hoşuma gitti. Hemen saçlarımı yaptırayım da hızlı bir şekilde gidip orada da fotoğraf çekilmek istiyorum. Bakalım orada görüşürüz.
Adımız çıkmışsın el alemin dilinde. Kimin umurunda sarılmışız biz bize.
doksanlara herkes hazır mı? Hadi başlayalım o zaman.
Yalnızlıklardan yoruldum, usandım. Sensiz gecelerden sıkıldım, bunaldım.
Uğurlar olsun. Beni yaktın yıktın gittin vefasız. Maya geldi seni benden. Beni bir daha sorma yolcu. Arama gittiğin yerde. Beni bir daha sorma yolcu. Beni bir daha sorma yolcu. Arama
Ah nihayet aşk kapımı araladı.
Seni de vurur, beni de vurur.
Söylüyor. Sana ihtiyacım var. I need you.
Yeni bir günden herkese selamlar. Dünkü parti o kadar güzel geçti ki çok geç eve döndük. Size ne kadarını yansıtabildim bilmiyorum ama biz çok eğlendik. doksanları gerçekten çok seviyorduk. Hep böyle bir partiye katılmak istiyordum zaten ama kısmet bugüneymiş. Neler çektim inanın bilmiyorum. Çünkü anın tadını çıkartmaktan story bile paylaşamamışım doğru düzgün. Telefonu falan elime almadım zaten. Kamerayla birkaç bir şey çekmeye çalıştım. Evet, eve çok geç döndük. Bütün vücudum ağrıyordu. Yani böyle sanki günlerce spor yapmışım da onun böyle hamlama ağrısını çekiyormuş gibiydim. Çünkü bütün gece dans ettik, tepindik, böyle şarkılara eşlik ettik. Bütün vücudumuz çalıştı ve ödem attık. Ben yemek yemeyi falan bile unutmuşum yani. O dereceydi. Sabah erkenden kalktık aslında biz. Bugün temizlik günümdü. Aysel abla geldi. Bütün evi mis gibi yaptı. Böyle dünün sonrasında çok güzel oldu. Şu anda ev mis gibi. Biz de sabah Burak'la bir kahveye kaçtık. Bir tost yedik dışarıda, kahve içtik. Sonra ben eve döndüm. Burak özel derse gitti. Şimdi ev temizlendikten sonra ben de şöyle güzelce bir duşa girdim. Dün gece de geldiğimde duşa girmiştim ama saçlarım dünkü jöleden ve şeyden arınmamıştı. Böyle yapış yapıştı. Tekrar böyle temizliğin üzerine bir duş almak istedim. Aynı zamanda hazırlanacağız. Sizinle sohbet ederken bir yandan şöyle cildimi tonikleyeceğim. Ve şöyle nemlendirici bir maske yapacağım. Kağıt maske yapacağım. Maruderm'in toniğini kullanıyorum. Evet, dün size söylemiştim. Adana'da Ekim ayı etkinlikler ayıdır diye. Adana'da şu anda üç gün sürecek lezzet festivali var. İnanılmaz kalabalık biliyorum. Geçen sene çok keyif alamamıştım ben. Çok kalabalıktı. Markaların tamamı zaten Adana'dan. İstediğimiz zaman Adana'da ulaşabiliriz ama şu keyifli oluyor. Hepsini bir arada görmek, hepsine aynı anda erişebilir olmak çok keyifli oluyor. E, ortam da güzel oluyor. Ambiyans da güzel oluyor. Müzikler, danslar. Gerçekten şölen havası içerisinde geçiyor. Aslında bu yorgunluğun üzerine gitmeyiz diye tahmin etmiştim. Burak da çok hasta. Bana bulaşmadı nasıl olduysa ama inanılmaz hasta kuzum benim. İlaçla başladık zaten. Evde dinlenmek ister diye düşündüm ama biraz önce beni aradı. Hazırlanıyoruz ve gideceğiz. Arkadaşlarımız da gelecek. İstanbul'dan arkadaşlarımız geldi bu arada. Dün de onları birazcık çekmeye çalıştım ama konuşamadığım için bilgilendiremedim. Onlarla bugün festivale katılacağız.
Bu arada Dermokil'in şöyle bir kağıt maskesini yapacağım. Kolajenli, nemlendirici etkili. Şöyle yerleştiriyorum. Bu yüzümde beklerken o arada sizinle içeriye geçelim. Ikea'dan alışverişim vardı. Aynı zamanda kargom da var Ikea'dan. Eve birkaç bir şey almıştım. Onları göstereyim size. Daha sonra zaten bu da yüzümde kurur. Yavaş yavaş hazırlanırım. Mini bir makyaj yapacağım. Boynuma da yediriyorum. Sizinle beraber içeriye geçelim. Kargoya bakalım. Daha sonra hazırlanalım. Şöyle Ikea'dan iki tane alışverişim oldu. Şöyle kargom dün geldi ama hiç açmadım. Beraber açarız birazdan. İçinde tek parça ürün var zaten. Şurada da birkaç parça ürün var. Burada da benden şu anda rahatsız olan bir minik. Evde şöyle mis gibi oldu. Tertemiz oldu her yer, parıl parıl. Chakra'nın çok meşhur oda kokusunu aldım. Daha gelmedi. O yüzden bunu sıkıyorum. English Home'un bu okyanus kokusunu da çok seviyorum. Şuraya da sıkalım. Ve kargomuzu açalım. Ikea'nın sitesinde gezerken bir yatak örtüsünün indirimli olduğunu gördüm. Çok da güzel görünüyordu. iki yüz on beş T L'ye aldım. Hemen sipariş verdim. Zaten bu aralar kış da geldiği için böyle ev dekorasyonlarına bakıyorum. Sonbahar, kış ben her zaman evde böyle minik şeyleri değiştiririm. Gri, çizgili, dokusu böyle polar gibi ama ince bir polar. Öyle yünlü değil. Böyle yatağı tamamen kapatmaz ama ben de zaten tamamen kapatmıyorum, yarım kapatıyorum. O yüzden gayet güzel ve basic. Zaten İzmir Ikea'dan bir nevresim seti almıştık. Onunla da çok uygun olacağını düşünüyorum. Çok hoşuma gitti. Uçlarında şöyle küçük püskülleri var. Bir tane daha yedeklenebilir aslında, biliyor musunuz? Gerçekten çok güzel. Belki birazdan girer, bir tane daha sipariş veririm yedekli olsun diye, hani böyle yıkanırken falan. Sadece şöyle bir problem olabilir. Tüylenme sorunu olur mu? Şu anda kestiremedim onu. Yıkadıktan sonra göreceğiz. Ama zaten tüylense bile, tek bir sezon kullansam bile sıkıntı yok. Zaten iki yüz T L'ye aldım der geçerim. O yüzden böyle yedeklenmesi aslında mantıklı olabilir. Şimdi gelelim mağazadan aldıklarıma. Şöyle bir paket var ama şimdi bunu böyle aşağıya indireceğim. Bunun içinden tek tek göstereceğim. Kırılmaması için önce bardaklarla başlamak istiyorum. altı tane bardak aldım. Şöyle viski bardağı diye geçiyordu ama ben bunlarla kahve içiyorum genelde ya da suyu bunlarla içmeyi çok seviyorum. İnce yapılı ve desenli ve çok uygun fiyatlıydı. Tanesini yirmi yedi T L'ye aldım. Ben de buna benzer Paşabahçe'nin Elsa serisi var ama o seri artık çok pahalı. Ben aldığım zaman çok uygun fiyatlıydı. Onun muadili diyebilirim. Benim buna benzer bir tane setim vardı. Orada bir tane bardak eksilmişti. Onu şimdi kuruma götüreceğim. beş tane kalmıştı orada. Yerine altı tane bundan aldım. Sonra şöyle iki tane yedekli olsun diye bir çift mutfak havlusu aldım. Buradan asılabiliyor. Boyutları gayet yeterli. Kurulama havlusu olarak bile kullanılabilir. O kadar güzel. Deseni falan da hoşuma gitti. Böyle mutfakta astığımız zaman güzel görünür diye düşündüm.
Ve sona geldik. İki tane yastık yüzü aldım. Adana Ikea'ya böyle anlık ürünler geliyor. Bu deseni beğeniyorum zaten. İzmir Ikea'da da görmüştüm. O zaman farklı bir desen tercih etmiştim. Ama şimdi şöyle indirimdeydi. Bir çifti yüz T L'ye almış oldum. elli T L, elli T L diye. Krem ve siyah. Grilerle de olur, kremlerle de olur, bejlerle, beyazlarla, her şeyle olur diye düşündüm. En olmadı kullanmasam bile ben bunları süs yastığı olarak kullanıyorum. Kışın yatağımda böyle bol yastık seviyorum. Yazın kullanması pratik olmasa da kışın kesinlikle böyle bol bol yastıklarla yatağı süslemeyi çok seviyorum. Ve alışverişim bu kadar. Bunun yerini tekrar göstermek istiyorum size aslında. Şöyle bakın. Yatakta çok güzel görüneceğini düşünüyorum. Güzel de zaten kombinlenir. Kolay bir renk. Hem çizgili olması beni benden aldı. Çizgili her şey kalp ben. Şunların yerine bakın, bu da çok benziyor. Yine viski bardağı diye geçiyordu. Ben bunu Paşa Bahçe'den almıştım. Bunun yerine onları kullanacağım. Bunun takımını kırmıştım. Bozuldu bunun takımı. Bunu kuruma götüreceğim. Bunların yerine o bardaklar gelecek. Bunlar gidecekler. Yastık yüzlerini de poşetinden çıkardım. Desenini şöyle göstereyim size, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Dekor olarak kullanılabilir. Her şeyle olur. İyi ki almışım, şu anda çok beğendim. Bu arada şu gün batımına bakar mısınız ya? Gerçekten eğer dışarı çıkmayacak olsaydım, şu anda hazırlanmayacak olsaydım bir Türk kahvesi içerdim bugün batımına karşı. Ben hazırım. Burak gelmek üzereymiş. Kombinimi gösterip artık yavaş yavaş aşağıya ineceğim. Şöyle çok rahat bir takım yaptım. Ayrı ayrı aslında bunlar. Ama böyle takım gibi göründüler. Çok hoşuma gitti. Siyah Zara keten gömleğimi giydim. Altıma bu palazzo keten pantolonu giydim. Askısı leopar desenli olan bu çantamı taktım. Saçlarım biraz ıslak. Şöyle kepçeli tokayla tepeden tutturdum ve hazırım. Şimdi yavaş yavaş artık iniyorum. Çünkü eve doğru yaklaşmış Burak. Arabayı aşağıda bırakacağız otoparkta. Yürüyerek gideceğiz. Alan bize çok yakın. Yürüyerek on dakika falan. Hem böyle yürüye yürüye gezerek gideriz. Yemeğimizi yeriz. Arkadaşlarımızın gelmesi biraz gecikecekmiş bu arada. Orada görüşürüz. Alana giriş yaptık. Şuradaki dumana bakar mısınız? Resmen ağaçlar yanıyor gibi duruyor. Yeni duş aldım. Eve gittiğim zaman tekrar duş alacağım galiba.
Tabii ki.
Ya her sene aslında gelmeyelim diyoruz ama yine de dayanamıyoruz.
Ev yakın, bir turlayalım diyoruz işte.
Evet. Ev çok yakın. Evimiz uzak olsa gerçekten yol da çekilmez. Çünkü çok çok trafik var aynen.
Trafik de çekilmez.
Yürüyerek geldiğimiz için şöyle bir bakıp çıkacağız. Bir şeyler yiyeceğiz. Arkadaşlarımız yetişirse eğer onlarla kahve, tatlı falan yapacağız. Tamamen yine yeme odaklı. Ama çok kalabalık. Çok aşırı. Her standın önü o kadar kalabalık ki bir şey almak için falan iki saat falan beklememiz lazım herhalde. Şöyle bakıyoruz ama imkansız gibi duruyor.
Çok alakasız ama şöyle mantar aldık. Çok güzel kokuyordu. Soğuduğunu düşünüyorum ve yiyorum. Soğumuştur. Köz Vadisi diye bir yer açılmıştı Adana'da. Oraya gitmemiştik. Şimdi standına uğradık. Tavuk kanatları falan böyle çevirerek yapıyorlar. Farklı bir şey. Nasıl tadı?
Bunun yerine hemen gidelim.
Biz kanadımızı yedik. Hatta gittim ben bir tur mantar daha aldım. Hemen karşıdaydı zaten. Şöyle aklımızda hiç yokken de peynir aldık. Çok lezzetliydi, tadına baktık gastro çiftlikten. Şimdi kebapçıların oraya doğru gidiyoruz. Ama amacımız kebap yemek değil. Şalgamcı kesin vardır orada. Sonunda buluştuk. Anıl Bey hoş geldiniz. Anıl Komiser ve güzeller güzeli eşi Büşra Hanım.
Kurtlar Vadisi'nde bu hafta.
Bir türlü gelemedin. Saat kaç oldu?
Kankim anca ya.
Nasıl ama? Yanıyor gibi değil mi?
Mükemmel. iki metre ötesini görmüyorsun. Mükemmel ya. Vallahi.
Biraz önce ben buradan mantar yemiştim. Şimdi Büşra'ya da aldırıyorum. <laughs>
Olsun, evet olsun. Teşekkür ederiz.
Nasıl Büş?
Konuşamam, sadece yerim.
Biraz önce gastro çiftlikten alışveriş yapmıştım. Tekrar beni gördükleri zaman süt reçeli hediye ettiler. Çok teşekkür ederim tekrar.
Afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz.
Çok beğeneceğimden eminim.
İçinde sadece süt ve şeker var. Saatlerce kaynatılıyor ve bu kıvamı alıyor. Umarım beğenirsiniz.
Hı hı. Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler. <laughs> Görüşürüz. Yeni bir günden herkese selamlar. İki gündür arka arkaya gelen etkinliklerin sonunda bugün sadece evdeyim ve günlük rutinlerimleyim. Sabahtandır böyle kahvemi içtim. Burak'la minik bir kahvaltı yaptık. Çok hızlı bir kahvaltı yaptık. Orayı çekemedim çünkü Burak çok rahatsız. Hemen ilaç alması gerekiyordu. Hızlı bir aperatif kahvaltı yaptık. Antibiyotik tedavisine başladı zaten. Bayağı hasta.
Korkuyoruz ki bana da bulaşır diye. Kahvaltısını yapıp ilacını içtikten sonra dışarıda işleri vardı. Onları halletmeye gitti. Ben de ondan sonra kahvemi içtim. Çamaşırları makineye attım. Bir duşa girdim. Şimdi minik bir bakım yapacağım. Pazar günleri mini de olsa bir cilt bakımı yapmayı seviyorum. Bugün de şu kırmızı peelingle başlayacağım. Toplamda on dakika yüzümde duracak. Dışarı çıkmayacağım günlerde yapıyorum. Çünkü çok güçlü bir etkiye sahip. Bazı ciltlerde bekledikçe kızarma vesaire yapıyormuş. Bende hiç öyle bir şey olmadı aldığımdan beri. Şöyle yarıdan da fazlasını kullanmışım. Bugün şöyle bol bol uygulayacağım. Tam on dakikayı beklememe gerek yok. Şöyle bir beş altı dakika geçsin. Hafiften bir cildim emsin peelingi. Hemen yıkayacağım. Bir yedi dakika geçti galiba. Çok da bekletmek istemiyorum. Kızarsın istemiyorum cildim. Şöyle yapış yapış oldu. Bu kıvamdayken ben yıkıyorum. Tamamen kurumasına izin vermiyorum. Mini bir bakım demiştim. Gerçekten mini bir bakım. Cildimi şimdi yıkayacağım ve sonra güneş kremi süreceğim. Peeling gerçekten çok güzel. Çok beğeniyorum. Bittiği zaman tekrar alacağım. Her zaman da uygulamıyorum. Yazın zaten hiç uygulamıyordum. Şimdi tekrar başladım. İçinde asit olduğu için yazın güneşinde tabii ki uygulamak istememiştim. Yavaş yavaş tekrar başladım. Kışa kadar, tam kışa kadar bunu bitiririm diye düşünüyorum. Yeni paketine mutlaka alırım. Ve tam saatine göre uygulamadığım halde cildimde hemen değişiklik oluyor. Bu arada nemlendirici süreceğim demiştim ama bir tonikleyeyim, ondan sonra nemlendiricimi süreyim. Tonik olarak da yine çok dibinde az kalan Şive'yi kullanacağım. Bunu da bayağı severek kullandım. Galiba şu anda Şivek'te indirim var. Bir bakmam lazım. Gerçi toniği de yeni aldım ama Maruderm'in toniğini kullanmaya devam ederim. Biraz belli bir süre bekletirim aslında. Hemen almam. Çünkü Maruderm'i kullanmaya devam edeyim ki düzenli olarak etkisini fark edebileyim. Tonik de yüzümde birazcık beklesin, kurusun. Ondan sonra kremimizi sürüyoruz. Asitli bir peeling olduğu için evde olsak bile, güneşe çıkmayacak olsak bile mutlaka üzerine güneş kremi uygulamamız gerekiyor. Paket açılımında göstermiştim, yedeklediğimi de söylemiştim. Bende vardı, o bitti. Şimdi yeni paketini kullanıyorum. Şöyle hem aynı zamanda beraber de denemiş oluruz. Makyaj altına da çok güzel oluyor. Daha önce uzun uzun anlatmıştım zaten. Yağlanma yapmıyor. Su bazlı, dry touch özelliği var. Bakın şöyle sürdüğümüzde de böyle beyaz beyaz olmuyor. Çok çabuk emiliyor. Şöyle bol bol uygulamış olmama rağmen şimdi cildim anında emecek onu. Evet, kremimizi de sürdük. Göz altına nemlendirici maske yapacağım ve dudağıma balm süreceğim ama önce bir saçlarımı yapmak istiyorum hızlı bir şekilde. Bende Bioxy'nin yağı vardı. Bir önceki vlogda da göstermiştim zaten ama onu bayağı bitirdim. Yenisini de henüz almadım. O yüzden şu Boom Butter'a tekrar dönüyorum. Yarım kavanoz kadar zaten hala var. Bunu süreceğim saçlarıma. Zaten çok da iyi geliyor. Çok da seviyorum. Aynı zamanda elimdeki ürünleri de tüketmiş oluyorum yerine yenisini alabilmek için. Aynı zamanda biliyorsunuz ben keratin maskesini de kullanıyorum.
Saçlarımı bir ara çok kısa kestirmiştim ben. Bayağı kısa kestirmiştim, çok uzundan. Uzamasına yardımcı olduğunu düşünüyorum bu arada. Yani yedi ayrı yağ özü, yağ içeriği olduğu için bence beslediğini ve uzattığını düşünüyorum. Şöyle boylarına güzelce yedirdikten sonra tarayacağım ve kurumaya bırakacağım. Boom Butter'ın saçlarımdaki bu kokusunu gerçekten özlemişim. Gerçekten çok güzel kokuyor. Cildim hemen toparlandı ya. Gerçekten anında toparlandı. Bu peeling gerçekten çok etkili. Güneş kremimi de cildim emdi ama biraz daha göz altlarıma nem istiyorum. Şu her zaman kullandığım gözaltı nemlendirici maskesinden kullanacağım. Bu buzdolabındaydı. Duşa girmeden önce getirdim. Şimdi buz gibidir hala. Bayağı bereketli çıktı bu arada. İçinde hala var. elli sağ göz, elli sol göz şeklinde yüz tane vardı. Şöyle şimdi maskeyi yerleştireceğim. Ben bu maskeyi göz altıma yerleştiriyorum ve neredeyse unutuyorum. Kuruduktan sonra böyle çıkartıyorum. Hiç rahatsız etmiyor. Çok güzel nemlendiriyor bu arada ve çok uygun fiyatlıydı ben aldığımda. Rossmann'dan aldığım kendi markası şu Isana'nın balmını kullanacağım. Şimdi ben böyle maskelerle birazcık dinleneyim. Çamaşırlar bitsin. Artık asarken tekrar görüşürüz. Çamaşırları da serdim. Tam Türk kahvesi yapacaktım ki Büşra aradı. Kahveyi onu bekleyeceğim. Bu arada bir kargom gelmişti. Onu da beraber açalım. Bir tane ürün var zaten içinde. Chakra'dan koku aldım arkadaşlar. Şöyle. Chakra'da bir indirim vardı. Büyükçe'de bir indirim vardı. Bunu şöyle size yerleştireyim. Beraber açalım. Bu arada gözümdeki bu maskeleri artık silikon maskeleri çıkarsam da olur. Bayağı emdi. Zaten kurudular. Evet. Yeterli bu kadar. Paketimiz şöyle. Chakra'da geçen günlerde tüm ürünlerde yüzde elli kampanyası gelmişti. Daha önce de kullandığım bir koku vardı. Zaten ismini tam okuyamayacağım şimdi ama herkesin bildiği bir koku. Onu aldım. beş yüz milimlik olanını aldım bu arada. Evet şu. Powder Plus. Bilmiyorum, tam okunuşunu gerçekten bilmiyorum. İki tane boyu var zaten bunun. Bir beş yüz milimlik olanı var. Bir de bin milimlik olanı var. Ben beş yüz milimlik olanını aldım. iki yüz yirmi beş T L'ye denk geldi. Hatta ev hazır temizken ve misafirim de gelecekken neden sıkmayalım değil mi? Açayım. Ondan sonra yerine yerleştireceğim. Koku çok güzel bir koku gerçekten. Biraz akmış galiba ama şimdi beraber sıkalım. Hoş geldin. Yine daireleri karıştırdı.
İyi ki evde kimse yok. İki kere çaldım kapıyı biliyor musun?
Gerçekten mi? <laughs> Hoş geldin bebeğim.
Ne haber çiçeğim?
Tekrar selamlar. Büşra ile uzun uzun oturduk, yemek yaptık. Daha sonra Burak geldi ve hep beraber yemek yedik. Oraları minik minik çekmeye çalıştım zaten. Çok derin bir sohbete daldığımız için kamerayı çok fazla açamadım. Büşra biraz önce gitti. Ben de kamerayı açayım dedim. Çünkü videonun kapanışını yapmaya geldim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Lütfen hala kanalıma abone değilseniz abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Beni Instagram'dan da Gizem Oymadağ Çoral adıyla takip edebilirsiniz ve güncel paylaşımları görebilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı da lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Takipte kalın.